Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nde sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Evet, yine çok değerli sevgili takipçilerimizden Sinop'tan yine bir bağlama geldi. Oyma dut bağlamamız. Kardeşimiz üşenmeden, erinmeden Sinop'tan kalktı, bağlamasını bize tamire getirdi. Bağlamamızın eşik payı yine bitmiş, kapak çökmüş. Kapağını değiştirmek istiyor ve tesviye bozukluğu var. Biz bunun ön yüzünü komple değiştireceğiz sevgili arkadaşlar. Kapağını değiştireceğiz. Sap üzerini tesviye yapacağız. Şöyle bir gösterelim. Bağlamamızın arka tarafı komalak cilalı. Komalak cilayı bozmak istemedi takipçimiz. Biz de kendi istekleri doğrultusunda bağlamamızı tamamlayacağız. Kapağını değiştirip tesviye yapacağız, cila yapacağız ve hep birlikte yine test edeceğiz. Şimdi kapağı hep birlikte sökeceğiz. Ben bağlamaların kapaklarını freze makinesiyle kenarından almak suretiyle söküyorum. Teknesine zarar vermeden. Komalak cila olduğu için frezenin siperi burada iz yapacak. İz yapmasın diye şöyle komple bir bant çekelim. Çünkü cilamızı, teknenin cilasını değiştirmeyeceğiz. Komalak cila kalacak. Sap arkası ve teknemizdeki komalak cilayı bozmayacağız. Eşik payımızı yine hazır sökmüşken şöyle göstereyim ben. Gördüğünüz gibi bağlamada hiç eşik payı kalmamış. Yine sıfırın altına düşmüş. Kapak da çökük vaziyette şu anda. O yüzden biz hem kapağını değiştireceğiz hem de tesviye yapacağız. Siperimizi şöyle sona kadar aldım.
Tekne ağzı çok kalın olduğundan siperi ileri atacak bir aparatımız vardı. Ben frezemize onu taktıktan sonra komplesini çıkartacağım. Ali'cim bir yakın çekim yapalım. Ben bıçağımızı tam sıfıra sıfır indirmedim. Bazı yerlerde destek kalması lazım. Çünkü bu komple sıfıra aşağı düşerse freze bıçakları bu kenarları yiyecek ve işimizi zorlaştıracak, daha aşağı düşürecek. O yüzden ben tam sıfıra sıfır değil de böyle az yarım milim kadar pay bırakarak bıçağımızı ayarladım. Kenarlarından şunu bir falçatayla bunu kesip alacağız. Boğazdaki perdenin dibinden hemen kapağı çıkartabilmek için bir yol açıyorum böyle. Ve buradan kapağı alacağız. Şimdi yavaşça şuradan tekneye zarar vermeden şurada biraz pay kalmış. Orayı da alacağım. Evet. Evet. Bağlamanın teknesine zarar vermeden kapağımızı aldık. Yalnız şöyle hemen gösterelim içinden. Şuralardan teknemiz delinmiş. Bayağı bir inceltme olmuş. O yüzden de kırılmış. Biz burayı içeriden şöyle destekleyeceğiz. Teknemizin ağzını temizleyip buradan yine 3 milim 4 milim kadar bir aşağı indireceğiz eşik payı çıkması için. Ondan sonra kapağını yerleştireceğiz. Kapağımız köknar bir kapak. Köknar kapak takılmış. Yumuşak olduğu için tabi daha rahat çöküyor. Üzerinde cila da yok. Evet.
Sevgili arkadaşlar, hiç sevmediğim oyma teknelerde olan boğaz şekli. Onu size göstermek istiyorum. <clears throat> Yani boğazla içerideki pay 0'a 0 kadar bir şey kalmış. Sapın uç kısmı zaten buradan çıkmış gördüğünüz gibi. Yani bunu tekne ağzını açarken bile elimde kalabileceğini düşünüyorum. Çok hassas, çok yavaş yavaş bunu yapmam gerekecek. Yani rica ediyorum böyle burada en azından şöyle 2 santim bir pay bırakmak gerekiyor sevgili arkadaşlar. Oyma saz yapan ustalarımdan rica ediyorum. Çünkü bu arkadaş bunu düşürtse elinden ya da ufak bir hızla bıraksa boğazdan bu sap gidecek. O yüzden sizlerden ricam şurayı böyle 2 santim kadar boğaza bir pay bırakmanız. Çünkü bütün yük buraya biniyor, boğaza biniyor. Boğazı korumak gerekiyor. Yani bu şekilde yapılan sazlar çok hassas kullanılmak zorunda. Yani ufak bir darbede rahat rahat gidebilecek şekilde. Gördüğünüz gibi boğaza sıfır gibi. Hatta sıfır, yani sıfır gibi değil. Sapın uç kısmı buradan çıkmış arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ben de bunun tamiratını yaparken çok hassas davranacağım. Dikkatli bir şekilde yapacağım. Evet sevgili arkadaşlar, daha önceki videolarımızda kapak nasıl takılır onu yapmıştık biz. Bağlama kapaklarını takmıştık. O yüzden ben videoda yer kaplamasın diye bağlamanın kapağını takacağım, hazırlayacağım. Hatta üzerinin sapının üstünü ve kapağın cilasını yaptıktan sonra diğer kısımlarını videonun içerisinde yapalım. Videomuz fazla uzamasın diye, sizler sıkılmayasınız diye öyle yapmak istiyorum. Kapağı ve tesviyesini yaptıktan sonra diğer kısımlarını beraber yapalım. Evet sevgili arkadaşlar, bağlamamızın kapağını değiştirdim. Güzel bir kapak taktım ben bağlamaya. Kenarına yine bizim polyester işçiliğimizden masif yaptık. Kenardaki çizgilerimizi, kirlerimizi kapatsın diye güzel bir masif yaptım ben. Yine üzerine komple sap üstüne ve kapak üstüne polyester yaptık. Ben bunun üzerine mat bırakacağım. Çünkü bağlamada komalak cila var. Komalak cila biraz mat durduğundan dolayı üstünü parlatırsak çok uyum sağlamayacağını düşündüğüm için böyle üst kısmını mat bırakacağım. Yine komalak cilayla ben kenarlarına ve teknedeki bazı kısımlara komple komalak geçtim. Komalak cilamızı geçtik. Rötuş yaptık sevgili arkadaşlar. Bağlamamız 10 numara oldu gibi düşünüyorum. Birazdan sesine de bakacağız bakalım. Sizler de inşallah beğenirsiniz. Bağlamamızın yine eşiğini değiştirdik mecburen kapak değiştiği için. Buraya ben bir tane çok sağlam olduğunu düşündüğüm şimşir ağacı. Şimşir ağacından şaşmıyorum ben. Alt eşik ve üst eşiğimizde şimşir ağacından şaşmıyoruz. Çok kaliteli ve çok dayanıklı bir ağaç. O yüzden ben şimşir ağacı kullanıyorum. Şimdi deliklerimi deleceğim ben. Eşik deliklerini deleceğiz. Perdelerimizi bağlayacağız. Üç testimizi yapacağız. Burgularımızı takıp telleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve hep birlikte test edeceğiz.
Eşik deliklerimizi delerken her seferinde söylüyorum ama faydası olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ben alt iki ince teli 0,6 milimle, diğerlerinde 0,9 veya 0,8 milimle deliyorum. Nedeni de neydi? İnce teller kendisini içerisine çekip, delik büyük olduğu zaman kendisini içine çekip teli kopartabiliyor, kendi kendini kesebiliyor. O yüzden ne kadar ince delikle delinirse, ince delik olursa o kadar karlı. Bulgaristan'dan Aydın abim istemişti bu matkap uçlarından. Orada bulamamış. Ben ona iki tane gönderdim. Ama o da tabii ki herhalde büyük matkapla delmeye kalktı. Birkaç tanesi içinde kırılmış. O yüzden bu deliklerimizi delerken çok sabırlı, yavaş delmemiz gerekiyor. İnce uç olduğu için içinde kırılabilir. Ağaç sert. Kalın tel deliklerini 0,8 veya 0,9'da delebilirsiniz. Ama ilk iki teli özellikle çok yüksek akortlara çektiğimiz için ilk iki teli, ince telleri ince delikle, ince matkap ucuyla delmekte fayda var. Evet, üst eşik ve alt eşikte en güvendiğim ağaç şimşir ağacı. Yine şimşir ağacından üst eşiğimizde çaktık. Üst eşiğimizde önemli olan arada boşluk kalmaması. Şöyle tam oturması gerekiyor. Çok güzel oturduğu halde yine ben onu yapıştıracağım. Arada yine ufak tefek boşluk kalıp nezleli ses vermesin diye. Şöyle küçük bir Japon'dan fazlalıklarını sileceğiz. İki taraftan Japon sıkmak suretiyle eşiğimizi sabitleyeceğim. Dışarıya taşanları da kurumadan siliyoruz. Evet. Perdelerimizi de yine eski perdelerin izinin üstüne bağlayacağım.
Eski izleri duruyor çünkü. İkinci bir iz olmasın diye eski yerlerine bağlayacağım ama daha sonra seslere göre yerlerine çekmeye çalışacağım perdeleri. Belki arızalar vardır eskiden. Ama ikinci bir iz oluşmasın diye eski yerlerine bağlamaya çalışıyorum. Bağlamanın teknesi ve sap arkası gomalak cilaydı. Sevgili Niyazi abi de gomalak cilayı bozmayalım, orijinal kalsın dedi. O yüzden bağlamanın arka kısmına polyester yapmadım. Komalak cilayla yine ufak tefek çiziklerini kaybetmek için rutuş yaptım. Komalak cilanın bir kalınlığı olmadığı için çok öyle koruyucu bir özelliği yok. Sadece nemden, rutubetten ufak da bir koruma özelliği var. O yüzden bağlamaya çabuk iz yapar perdeler. Eski izlerin üstüne bağlamakta fayda var, ikinci bir iz oluşmasın diye. Normalde benim perde bağlama standartım perdeleri komplesini biraz yukarıdan yukarıdan bağlayıp boğaza doğru az bir şey böyle bir 8-10 santim pay bırakıp sonradan aşağı doğru çekmek daha avantajlı olduğunu düşündüğüm için öyle yapıyordum ama bu bağlamada iz yapacağı için o sistemi yapmayacağım. Elimden geldiği kadar bütün perdeleri aynı sıkılıkta bağlamaya çalışacağım. Ufak tefek nezleler oluşmasın diye. Bağlamanın perdelerini de bağladık. Misinemizin kalınlığı 0,35. Yine bağlamanın burgularını da sıfırlayacağız. Bir takım sıfır burgu takacağım ben buna. Evet. Buna siyah burgu yakışır. Bir takım böyle siyah burgu. Kızılcık burgularımız vardı. Siyah kızılcık burgularımız. Onlardan. Kızılcık burgular ne sert ne de yumuşak. İkisinin arası. Burguluğumuzdaki burgu deliklerini bozmayacak kıvamda tam. O yüzden ben kızılcık burgularını da seviyorum. Tavsiye ederim. Evet, burgularımızı yerine taktım ben. Rayvaladıktan sonra pudraladık. Burgularımız hazır. Şimdi bir tane de köprünün altını ben zımparaladım, hazırladım. Yüksekliğine bakacağım. Önce kalın bam takıp köprünün yüksekliğine bakacağım. Uygunsa tellemeye devam edeceğiz. Şöyle bir bakalım. Evet, yüksekliği bayağı uygun. İndirme payı da var geriye. O yüzden tellemesini yapacağım sazın.
Evet sevgili arkadaşlar. Niyazi abim bize Sinop'tan gelmişti. Bağlamasını getirmişti. Bağlamasının kapağından memnun değildi. Biraz çökmüştü kapak. Eşik payı kalmamıştı. Ve bütün bir kapak istediğini söylemişti bize. Yanakları olmasın, görüntüsü beyaz olsun diye. Biz onun istekleri doğrultusunda bağlamamızı bitirdik. Bağlamamızın kapağını değiştirdik. Ön tarafını polyesterledik. Yine arka kısmında tekne sap kısımlarında rötuşluk yerler vardı. Onlarda komalakçılarla rötuş yaptık. Burgularımızı değiştirdik. Arka eşik ve üst eşiğimizi değiştirdik. Kullanabileceği bir bağlama haline getirdik bağlamamızı. Güle güle kullansın Niyazi abim. Yine alıp Sinop'a gidecek bağlamasını. Bağlamamız güzel oldu. Bir dahaki videomuzda değişik bir işçilikle karşınızda olacağım. Videomuza yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.